Hemen karışımın yüzde karışım olduğunu ve karışım maddesinin aşağıya yazılırken yukarıya saf madde yapılacağını, yazılacağını mutlaka bilmeniz gerekiyor. Demek ki aşağısı karışım, yukarısı saf maddedir. Saf madde dediği tuzlu su karışımında tuz, aşağısı tuz artı su olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Demek ki tuz eklendiğinde bir maddenin içerisine hem yukarıya hem aşağıya eklendiğinden dolayı tuz, tuzlu su karışımının karışım oranı yüzdesel olarak artmakta. Fakat su eklendiğinde sadece aşağıya eklediğimiz için de oran düşmektedir sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere bir örnekle matematiksel bir yöntemle nasıl yapıldığını gösterelim. yüzde kırklık arkadaşlar, yüzde kırklık yetmiş gram tuzlu su ile tuzlu su ile yüzde otuzluk otuz gram, yüzde otuzluk otuz gram tuzlu su karışımı, tuzlu su karışımı karıştırılıyor. Yeni karışımın e, tuz oranı yüzde kaçtır? Tuz oranı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar sorumuzda anlayacağımız gibi yüzde kırkı yetmiş gramın yüzde kırkı tuz olan tuzlu su karışımı ile yüzde otuzluk otuz gram tuzlu su karışımı karıştırılıyor. Yeni karışımın tuz oranı nedir deniyor. Hemen kaplar açıyoruz ve yukarıya yüzdesini yazdığım, aşağıya da miktarını yazdığım bir kapla yukarısına yüzdesini yazdığım, aşağısına da miktarını yazdığım bir kabı karıştırdığımda elde ettiğim yüz gramlık karışımın ne kadarı tuz olur mantığıyla hareket edeceğiz. Eğer bize soruda karışımın tuz oranını değil de suyun oranını vermiş olsaydı, soruda da su oranı isteseydi yukarıya su oranlarını yazmış olacaktık. yetmiş ile kırkı çarpıp yüze bölüyorum. Bir daha sorularda bölü yüz yazmamıza gerek kalmayacak. Biraz sonra anlayacaksınız. otuz ile otuzu çarpıp yüze bölüyorum. Eşittir yüz ile x'i çarpıp yüze bölüyorum. Yüzlerin çok gereğinin olmadığını buradan anlıyorum. Gittiler. Hemen bir sıfırları da yok ettim. Çünkü hepsinde birer sıfır olduğu için. yedi kere dört yirmi sekiz iki yüz seksen. O doksan burası üç kere üç dokuzdan doksan eşittir on x oldu. Topladığımızda arkadaşlar üç yüz yetmiş eşittir on x'tir. X eşittir sıfırlar gittiği için otuz yedi. Yani yeni tuzlu su karışımının tuz oranı yüzde otuz yedi olarak bulunmuş oldu. Şimdi arkadaşlar yeni soruyla devam ediyoruz. Örnek iki ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Soru iki diyebiliriz. Hemen geliyoruz. Diyor ki soruda yüzde kırklık arkadaşlar yüzde kırklık kırk gram tuzlu su, kırk gram tuzlu su karışımına on gram tuz katılıyor. on gram tuz katılıyor. Yani saf madde ekleniyor. Katılıyor. Yeni karışımın tuz oranı tuz oranı yüzde kaçtır? Şimdi sevgili dostlar, ilk hamleyi yaparken yine kutu yöntemi uygulayacağız. Bu sefer yüzde kırkı yukarıya yazacağım. yüzde kırkı arkadaşlar kırk gram tuzlu su ile on gram tuz katılıyor. Tuz katmak ve bize tuz oranını sorduğu için her, her zaman, her daim üstlere tuz oranları yazılacak ve karışımda saf madde koyduğunuz zaman saf madde yüzde yüzü tuzdur. Herhangi bir şekilde içinde başka katık madde yoktur ve totalde kırk ile onu topladığınızda elli oldu. Yeni tuz oranı yüzde kaçtır dediği için yüzde x'e eşitledim. Burada yine çarpım işlemi gerçekleşecek. kırk ile kırkı artı on ile yüzü ve x ile elliyi çarpacağım. Şimdi sıfırların her birinden bir tane gitti. yüz altmış artı yüz eşittir beş x olmasından ötürü iki yüz altmış eşittir beş x çıktı ve her tarafı beşe böldüğümde sıfır atıp iki ile çarpacağım beşe bölme işleminde, yani elli iki olarak bulunmuş oldu. Yeni tuz oranı yüzde elli ikidir diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Hemen buraya çizip soru üç olarak buraya bir sorumuzu ilave edebiliriz. Üçüncü soruda da yüzde yirmi sekizlik, yüzde yirmi sekizlik arkadaşlar kırk gram tuzlu su karışımına, kırk gram tuzlu su, tuzlu su karışımına ne ekleniyor? sekiz gram tuz, iki gram su konuluyor. Su konuluyor. Yeni karışımın tuz oranı, yeni karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Şimdi sizin ekran başında bunun nasıl yapılacağını tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Hemen geliyoruz kutularımıza. Yüzde yirmi sekizlik tuz oranı söylemiş ve tuzu, tuzlu su konuluyor. Yüzde yirmi sekizlik kırk gram tuzlu su karışımına tuz oranı sorulduğu için hep tuzların oranı yukarıya yazılacak. kırk artı sekiz gram tuz ilave ediliyor. sekiz gramın tamamı tuz olduğu için yüzde yüz. iki gram su konuluyor. Yani suyun içinde hiç tuz olmadığı için sıfır. Yeni karışımın arkadaşlar tuz oranı kırk sekiz, iki daha elli. Karışımın tuz oranı yüzde kaçtır dediği için x dedik. kırk ile neyi çarpıyoruz? yirmi sekizi artı yüzde neyi çarpıyoruz? sekizi artı sıfır çarpı ikinin çok önemi olmadığı için burayı iptal de edebilirsiniz. Buradan da iptal edebilirsiniz. Yutan eleman çarpı x elli. Bir tane sıfırlara gitti bunların.
dört ile yirmi sekizi çarptım arkadaşlar. dört kere sekiz otuz iki, üç var elde. sekiz, on bir, yüz on iki artı seksen eşittir arkadaşlar beş x oldu. beş x olduğu için topladığımızda iki, dokuz, yüz doksan iki etti. yüz doksan ikiyi beşe bölmek nasıl gerçekleşir arkadaşlar? iki ile çarp ona böl şeklinde yapıyorum. otuz sekiz e, yani üç yüz seksen dört. ona böldüğümde de yüzde otuz sekiz tam onda dört tuz oranı vardır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, zamanınızı almamak adına dördüncü soruyu tahtaya geçirdim. yüzde x artı on beşi tuz olan iki x gram karışıma beş gram su katılırsa yeni karışımın tuz oranı yüzde iki x oluyor. X kaçtır diye sormuş. Hemen gerçekten bir kutularımızı yerleştirelim. İki tane karışım gerçekleşecek ve üçüncü kabı oluşturacağız. Hemen yüzde x artı on beş yazıyorum. Tuz olan iki x gramlık tuzlar yukarı yazılıyor demek ki. iki x gramlık bir karışıma beş gram su katılırsa beş gram su katılması demek yüzde sıfır olması anlamına gelir. Neyin yüzde sıfır? Suyun içinde hiçbir zaman tuz olmayacağından dolayı yeni karışım toplamı buraya yazıldığından dolayı da artı beş, yeni karışımın tuz oranı yüzde iki x oluyormuş. Burasını artık yazmaya gerek yoktur. Sadece totaldeki buradaki kutunun içini değiştireceğinden dolayı yazmıştım. Hemen iki x ile neyi çarpıyorum? X artı on beşi çarpıyorum. Orası yazılmadığı için iki x ile çarpı iki x artı beşi gerçekleştirdim. iki x'ler birbirini götürdü. Yani burası arkadaşlar x artı on beş eşittir iki x artı beş oldu. beşi bu tarafa, x'i bu tarafa aldığımda x'in eşittir on olduğunu yakalamış olduk. Diğer bir soruda da arkadaşlar hemen buraya soru beş şeklinde ilave edecek olursam diyor ki sorumuz yüzde otuzu e, tuz olan kırk gram tuzlu su karışımının yarısı dökülüp yüzde otuzu arkadaşlar tuz olan e, kırk gram tuzlu su, tuzlu su karışımının yarısı dökülüp yerine yerine yüzde otuz sekizlik yüzde otuz sekizlik tuz oranı yüzde otuz sekiz olan bir karışım tuzlu su karışımı konuluyor. Tuzlu su karışımı konuluyor. Yeni karışımın Tuz oranı kaçtır diye sorsa, hemen işlem yaparken arkadaşlar kutu yöntemiyle yüzde otuzu tuz olan bir karışımımız vardı. yüzde otuzu tuz olan karışımın yarısı dökülecek ve karışımın yarısı dökülüp yerine yüzde otuz sekizlik tuzlu su karışımı konulacak. O zaman otuz yüzdesi yukarı yazıldı, aşağıya kırk gram yazıldı. Yarısı dökülürken arkadaşlar tuzlu su karışımı bir homojen karışım olduğundan dolayı içerisinden döktüğünüz suyun oransal olarak içindeki tuz miktarı da azalacaktır. Yani yarısı dökülüp yüzde otuzu yerine aynı miktarda arkadaşlar yerine yüzde otuz sekizlik tuzlu su karışımı konuluyor. yüzde otuz sekiz ama yine yirmi gram konuluyor. Yeni karışımın tuz oranı soruluyor arkadaşlar. yirmiler önemli değil. kırk kaldı burada. Burada da kırk kaldı. Yüzde x dedik. Hatırlarsınız ki kırk çarpı otuz eksi yirmi çarpı otuz artı yirmi çarpı otuz sekiz eşittir kırk çarpı x oldu. Hepsi yirmiye bölünebilecek bir durum. iki kalır burada. Burada da iki kalır. Haliyle iki ile otuzu çarpınca altmış. Burası arkadaşlar eksi otuz. Burası da yirmi gitmişti. otuz sekiz kaldı. Eşittir iki x kalır. otuz sekiz buradan çıkarınca sekiz. altmış sekiz eşittir iki x'ten. X eşittir yeni tuz oranı otuz dört olarak bulunmuş olur arkadaşlarım. Yani homojen karışımlarda dökerken yarısı yirmi x'ti. Yarısını döktüğümde içindeki tuz oranı da yapışık bir şekilde kendisinden, yani kendisinin döktüğüm miktarının yüzde otuzunu da dökerek devam etmiş oluyorum. Yerine aynı miktarda yüzde otuz sekizi tuz olan bir karışım konuluyor ki totalde yine kırk gramlık bir karışım elde edilsin ama yeni tuz oranı da değişmiş olsun diye uğraşıldı. Demek ki bu işlemleri de homojen karışımlarda bu şekilde yapıyoruz. Homojen eşit dağılım demekken heterojen ayrıştırılabilir dağılım şeklinde ifade edilir. Bizler genellikle matematik sorularıyla uğraştığımız dönemde ki öyle bir kısımdayız, kesinlikle heterojen karışımdan hiçbir ilgimiz yoktur. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim. Altıncı soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Soru altıda A B C kapları verilmiş, çizilmiş ve karışım birlikte oluşturulmuş. Ve e, bize şöyle bir ifade verilmiş arkadaşlar. A kabının bir bölü üç ile B kabının bir bölü ikisi karıştırılıyor. Oluşan karışımın bir bölü dört ile C kabının bir bölü üçü karıştırılıyor diyor arkadaşlar. Yani aslında bu buraya virgül değil, bir şey eşittir değil, virgül koyalım. Demiş ki A kabının bir bölü üçünden alıyoruz. Yani A kabı siyah kalemle alıyorum. A kabının bir bölü üçü yirmi gramdır.
İçinde yine yüzde altmışlık bir gram oran gitti. Hemen B kabının bir bölü ikisi alınıyor. B kabının bir bölü ikisi arkadaşlar, yani yarısı yirmi gram alınıyor. Buradan da yüzde kaç geldi? kırk geldi. Oluşan karışımın bir bölü dördü ile C kabının bir bölü üçü karıştırılıyor. Yani yeni bir karışım oluşturuluyor. Bunun bir bölü üçü ile arkadaşlar C kabının bir bölü e, bu karışımın bir bölü dördü ile C kabının bir bölü üçü karıştırılıyormuş sevgili arkadaşlarım. Şimdi size bir taktik söyleyeceğim. Eğer arkadaşlar burası yirmi, burası yirmi ise, yani eşit miktarlarda karışımlar söz konusuysa onların yüzdeleri toplanıp ikiye bölünmesi gerekiyor. Yani kırk gram burası ve altmış ile kırkı topladığımızda oran olarak yüz bölü ikiye yüzde elli. Bunu yapabilmeniz için ne olması gerekiyormuş? Yukarıya not şeklinde yazacak olursam, yani eğer A gramlık bir karışımla yüzde X diyelim artı yine A gramlık bir karışımın yani yüzde Y'si karıştırıldığında yeni karışımın oranı iki A yüzde X artı Y bölü iki oluyormuş. Yani üstlerin toplamının yarısı şeklinde ifade ediliyormuş. Demek ki toplamın ya da direkt ifadeyi yazsaydık kırk çarpı elli şeklinde çıkmış olacaktı. Bu karışımın arkadaşlar kaça alınıyormuş demek ki? Yeni karışımın bir bölü dördü ile buraya çekiyorum. bir bölü dördü ile arkadaşlar C kabının bir bölü üçü karıştırılacak. Onun bir bölü dördü yani ondur. yüzde elli aldık. Sonra diğerinin arkadaşlar yani bunun neyi alınıyor arkadaşlarım? Hemen bir bölü üçü karıştırılıyor. bir bölü üçü de ondur. Yukarısı da yüzde otuz oldu. Karıştırıldı. Yeni karışımın tuz oranı arkadaşlar kaçtır diyordu. Bu da on, bu da on olduğu için toplamı yirmi yazıldı. elli ile otuzu topladım seksen, böldüm ikiye kırk olarak bulundu. Yani yazdığımız nottaki sistemi uygulamış olduk. Bir de uzun yöntemle yapalım. on çarpı elli, yüzleri yazmıyorduk. on çarpı otuz eşittir yirmi çarpı x şeklinde yazarsak sıfırlar gider. elli artı otuz eşittir iki x. seksen eşittir iki x'ten x eşittir kaç çıktı? kırk olarak bulunmuş oldu. Yani cevabımız kırkmış diyebiliriz. Ama biz bunda bundan sonra eğer alttakiler birbirlerine eşitse topladığınız zaman üstlerin ne yapıldığını, toplanıp ikiye bölündüğünü bulmuş olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yeni bir soruyla karşı karşıyayız şu anda. Değerli arkadaşlar, şu anda yedinci ve sekizinci sorularda size pratiklik kazandırmak adına bir iki tane soruyu zihnimizden yazarak hem pratiklik kazanırken hem de bir iki bir şey daha öğrenmiş olacaksınız ve daha sonra egzersiz çalışmalarıyla da bu konuyu tam anlamıyla anlayacağınıza eminim. Şu ana kadar yazdığım sorularla ilgili herhangi bir problem çıkmadıysa eğer karışımla ilgili son olarak yazdırdığım iki soruyla her tip soruyu her kitapta Ne, ne kitabını incelerseniz inceleyin, karışım sorularına cevap vereceğiniz soruları tahtada görmüştük zaten. Şu anda su buharlaştırma sorusu hiç görmemiştik. Hemen diyoruz ki ben bir soru yazayım size ve altına kendimiz çizelim. yüzde yirmisi arkadaşlar şeker olan, şeker olan, şekerli kırk gramlık şekerli su karışımından, şekerli su karışımının yirmi gramı, yirmi gram karışımının yirmi gramı e, buharlaştırılırsa, buharlaştırıldığında yeni şeker oranı yüzde kaç olur? Hemen buharlaştırma sorusu hiç görmemiştik. Şimdi bizim yirmi, yüzde yirmisi şeker olan kırk gramlık karışımımız var. Yine şeker oranı sorulduğu için, yeni şeker oranı sorulduğu için yukarıya şeker oranını yazıyorum. kırk gram, yirmi gram su buharlaştırılıyor. İçerisinden yirmi gram buharlaştırdığım suyun kesinlikle içinde şeker yoktur. Yani yukarıya yüzde sıfır dendi ve oluşan karışım arkadaşlar yirmi gram kaldı. Çünkü çıkarma işlemi yapıldı. Üstüne de yüzde x dendi sorulan ifade olduğu için. Buradaki ifade beni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Çünkü sıfırla çarpılmış bir değer kesinlikle yutan eleman olmasından dolayı burada kırk çarpı yirmi eşittir yirmi çarpı x kaldı. yirmiler birbirini götürdüğünde x eşittir kırk. Yani yeni karışımın tuz oranı, şeker oranı yüzde kırk olarak bulundu. Zaten tahmin edersiniz ki su azaldıkça ne olmuş olacak? Şeker oranı ortaya çıkmaya başlayacak. Aynı şeyi tuzlu sulu e, ifadelerde de gerçekleştirebilirdik. Tuzun e, oranını arttırmak için ya suyu buharlaştırmanız gerekiyordu ya da arkadaşlar içerisinde biraz daha fazla tuz atmanız gerekiyordu. Evde de gözlemlediğiniz, pratikte ifade ettiğimiz değerleri evde de gözlemleyebilirsiniz. Yaptığınız yemeği ne kadar çok ısıtıyorsanız o kadar fazla çözünürlüğü arttığından dolayı ve su oranı buharlaştığından dolayı tuz oranlarının artış şeklini ve daha fazla tuz elde ettiğinizi, daha fazla tuzlu bir yemek yediğinizin farkına varmışsınızdır mutlaka. Hemen yeni bir soru, yani sekizinci soruyla e, egzersiz çalışmalarına geçebiliriz. Son olarak neyi söylüyoruz burada? Eğer tuz oranı verilip su oranı sorulursa nasıl işlem yapılması gerektiğinden bahsedelim sevgili arkadaşlar. yüzde otuzu e, tuz olan altmış gramlık tuzlu su karışımının karışımının içine on gram tuz atıldığında Ve arkadaşlar on gram su buharlaştırıldığında buharlaştırıldığında içindeki tuz oranı yüzde yüzde kaç olur diye sorsaydı eğer bana, hemen yeni bir şekilde ne yapılacağım? Kutuları oluşturacağım. yüzde otuzu arkadaşlar altmış gramlık bir karışımının içine on gram tuz atıyorum. Ekleme söz konusu. yüzde yüzdür tuz oranı. Hep sonunda bakın tuz oranı sorulmuş. O zaman başlangıçta tuz oranı verildiyse de hep o şekilde gitmem lazım. on gram su buharlaştırılıyor. Suyun içinde tuz sıfırdır. Yeni oluşan ifade altmış, yetmiş, on çıkardım. Yine altmış kaldı. yüzde x oldu. Çok bir önemi yoktur. altmış çarpı otuz artı yüz çarpı on oldu. Eşittir altmış çarpı x oldu. Sıfırların biri gider. yüz seksen artı yüz eşittir altı x olduğuna göre iki yüz seksen eşittir altı x'ten ifade arkadaşlar kesinlikle ikiye bölünür. yüz kırk bölü kaç çıkar? üç çıkar ikiye bölündüğü için. Yani cevap yüz kırk bölü üç. Yüzde yüz kırk bölü üçü ne yapmanız gerekiyor? İşaretlemeniz gerekiyordu sevgili arkadaşlarım. Şimdi diğer yani son sorumuzda da içinde tuz oranı verilip su oranı sorulma hikayesinden bahsedeceğim sizlere. Tekrar siliyorum. Yani burada su oranı yüzde sıfır çünkü içerisinden su buharlaştırırken kesinlikle ve kesinlikle ne olmayacak içinde? Suyun içinde tuz olmadığı için demin de yaptığımız gibi ne vardı? Suyun içinde şeker olmadığı için sıfır şeklinde ifade ediyorduk farkındaysanız. Burada demek ki aynı mantıkta bir işlem yapılmış oldu. Geldik e, bize yüzde kırkı e, su olan arkadaşlar bir e, şekerli sun, suyun şekerli e, su karışımı kırk gram şekerli su karışımı diyelim arkadaşlar. E, su olan kırk gram şeker su karışımından su karışımına yirmi gram su ekleniyor. Yeni tuz oranı yüzde kaçtır deniyor. Şimdi arkadaşlar eğer ben tuz oranını soruyorsam yukarıda da su olan, yani su oranını veriyorsa bizim bu su oranını neye çevirmemiz gerekiyor? Takdir edersiniz ki neyin içerisine koymamız gerekiyor? Tuzunu bulmamız gerekiyor. yüzde kırkı su olanın yüzde altmışı tuz olur takdir edersiniz ki. Altına ne yazabiliriz demek ki? kırk gramlık şekerli su. Su karışımına yirmi gram su ekleniyor. yirmi gram su eklenmiş olması yüzde sıfırdır. Suyun içinde kesinlikle şeker yoktur. Ve yeni arkadaşlar şekerli su, yeni tuz oranı dediğine bakmayın. Burası şeker oranı diyecektim. Burada şeker diyorsa şeker oranı diye düzelttim. Yeni karışım altmış gram, yüzde kaç olur diye soruyordu. X gram olduğunu buldum. kırk çarpı altmış, bu beni ilgilendirmiyor. Çünkü şeker yoktur suyun içinde. Eşittir altmış çarpı x oldu. Sıfırlar birbirini götürdü. Yani cevabımız kaç etti arkadaşlar? Altılar da birbirini götürür. Yine yüzde kırk olarak bulunur. Yeni, yani ne yaptık? İçine su kattığımız için şeker oranı arkadaşlar yüzde altmıştan yüzde kırka düştü. Çünkü hepsini şeker cinsinden ifade ettim. Bir başka yöntemde ikinci yolda hemen bizim bulacağımız, eğer su oranı verildiyse su mantığıyla yapıp daha sonra yüzde yüzden çıkarıp şeker oranını da bulabilirdik. Başlangıçta yüzde kırkı arkadaşlar şekerli suyun yüzde kırkı şeker suydu. Hemen artı su ekliyoruz yirmi gram ama su saf madde olduğu için burada yüzde yüz. Bulduğumuz altmış gram tamamen yüzde x'i içindeki sulu şeker karışımının tamamının yüzde kaçı sudur diye bakacağız. kırk çarpı kırk eşittir yüz çarpı yirmi eşittir x çarpı, burası artıydı. X çarpı altmış oldu. Sıfırlar gitti. Burası yüz altmış eşit artı iki yüz arkadaşlar eşittir altı x oldu. üç yüz altmış eşittir altı x'ten x eşittir altmış çıktı. Ama bizim bulduğumuz yüzde altmış neyi verir? Su oranını verir. Bana ne isteniyordu? Şeker oranı istendiği için yüzde yüzden yüzde altmışı çıkardığımızda yüzde kırk bulunur. Nitekim az önceki ifadede de yüzde kırkı bulmuştum. Yani soru su isteniyor, şeker istenip su verildiyse suyu şekere çevirip su eklendiği zaman yine şeker olmadığı için yüzde sıfır şeklinde yapmanız biraz daha işi kolaylaştırır. Karışımınızı veya karıştırmanızı engelleyen bir ifadedir. Sorunun köküne bakın. Ne oranı soruluyorsa baştakini o oranlara benzeterek işleminizi gerçekleştirin. Saf madde eğer su oranı soruluyorsa sudur. Saf madde şeker oranı veya tuz oranı soruluyorsa ya şekerdir ya tuzdur. Eğer bunun içerisine, şekerli suyun içerisine koyduğunuz tuz varsa da tuz burada yine karışım maddesidir ama yüzde sıfırdır. Çünkü şekerli suyun içine başka madde koymak o ifadeyi de yüzde sıfır yapacağını unutmayın sevgili arkadaşlar.